Ramazan Bayramı nedeniyle MHP İl Başkanlığı'nın düzenlediği bayramlaşma programına partililerin katılımı yoğun oldu. Bayramlaşma programına MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı, MHP Kocaeli İl Başkanı Murat Nuri Demirbaş, MHP eski İl Başkanı Yunus Emre Kurt, eski Milletvekili Kemal Köse, İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur, Derince İlçe Başkanı Salim Sayar, Kartepe İlçe Başkanı Hayati Dilek ve Gölcük İlçe Başkanı Derya Çavdar, Kaçep Başkanı ve MHP Kocaeli Milletvekili adayı Yudum Kaşıkçı, Kocaeli Ülkü Ocakları İl Başkanı Abdülkadir Özdemir başta olmak üzere il yöneticileri, ilçe yöneticileri ve partililer katılım sağladı. TV41 mikrofonlarına açıklamalarda bulunan MHP Kocaeli İl Başkanı Murat Nuri Demirbaş bayram mesajında bulundu.
Türk İslam tarihinin bugün bayramı. Tüm dünya bugün mutluluk yaşıyor. Rabbime şükürler olsun. Bugün teşkilatta bayramı var başkanım.
Hamdolsun. Evet, teşkilatlardaki heyecan zaten gözle görülür bir şekilde. Tüm Türk ve İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Kocaeli hemşerilerimizin Ramazan bayramını kutluyoruz. İnşallah pazartesi itibariyle de tekrar seçim çalışmalarına yoğun bir şekilde start vereceğiz.
Hedef 14 Mayıs.
Evet, hedef 14 Mayıs. En kötü ihtimal 3 vekil diyoruz Kocaeli'den Milliyetçi Hareket Partisi olarak.
Yani 15 Mayıs sabah bir bayram daha mı var başkanım?
Evet, tabii ki. Coşkulu bir bayram yaşayacağız 15 Mayıs sabahı.
Mikrofonlarımıza açıklamalarda bulunan Kocaeli Ülkü Ocakları Başkanı Abdülkadir Özdemir bayram mesajında bulundu.
Türk İslam dünyasının bayramı ve şu an teşkilatta da bayramlaşıyor.
Evet, Yüce Türk İslam aleminin Ramazan bayramını en içten yüreklerimle ben de Ülkü Ocakları Kocaeli Teşkilatları adına kutluyorum. Bugün Kocaeli'de Milliyetçi Ülkücü Hareket bayramın ikinci gününde bayramlaşma programı için bir araya gelmiştir. Seçim arefesinde de böyle bir kalabalığı yakaladığımız için çok mutluyum. İnşallah 15 Mayıs sabahına da bayram havasında uyanıp Cumhur İttifakı'nı yeniden iktidar yapıp Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı yapıp yolumuza devam edeceğiz.